Depo var. Depo. Baksana. Depo. Aa, çamur.
Götür. Götür.
Baba ben.
Tuttum seni, merak etme. Aa, kaplumbağaya bak annesi.
Kaplumbağa.
Gelirsen.
Kaplumbağa.
Sen ne yapıyorsun orada? Nasıl gideceksin orada? Yuvarlanıp gidersin. Küçücük. Bak gördün mü Ahmetciğim? Nasıl denk geldik ama?
Evet.
Yiyelim mi onu? <laughs> Zaten kaplumbağa yenmez değil mi?
Evet, çünkü yasak olur.
Yok, sen orada bekle.
Bunu mu kurtarsan?
O nereye gidiyor acaba ya?
Oraya.
Oğlum sen nasıl gideceksin oraya ya? Oraya gidiyorsan. Hani hakikaten çok büyük bir yol var önünde. Müdahale etmemek lazım.
Neden?
Kendi başına geldiyse kendi başına gidecek.
Biz kuşağmışaya oraya götürelim mi?
Olmaz.
Neden?
Gel bakalım sen. Gel seni alalım.
Ne yapacağız?
Aşağı ineceğiz tamam. Burada da şeyin bahçesi, bahçe gibi bir şey var.
<laughs> Anne
Görüşürüz kaplumbağa kardeş.
bir akşam gelir seni arayız.
Tut elini. Çok toparlak ne güzel ya.
Evet.
Bir tane de kocaman bulmuştuk.
Evet.
Oo.
Aa, su bulduk değil mi?
Evet, taşların üstünden.
Sağınızda da böğürtlenler var.
Evet, burada da bir var.
Ama
<laughs> Yani şuna düşme bak.
Düşmeyelim bakalım. Şuraya gidelim mi? Gel gel.
ben de kaydım.
Kayıyor yani.
Yeşil kayıyor mu baba?
Hı hı.
Böğürtlenler harika. Yemek ister misiniz?
Çok kayıyor mu yani? <laughs>
<laughs>
Zıplatayıp da gelmişim.
Böğürtlen.
Böğürtlenler buraya da düşmüşler yani. Nasıl?